Herkese merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sizden gelen ısrar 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 üzerine XRP'ye, Ripple'ın coin'ine bir daha bakma kararı aldık sevgili dostlar. Hep beraber bir bakalım bakalım Ripple tarafına ne oluyor? Yükselecek mi? Düşecek mi? Batacak mı? Çıkacak mı? Anlamaya çalışacağız hep birlikte. Tabii ki de anlattıklarım yatırım tavsiyesi olmayacak arkadaşlar. Bunlar sadece benim düşüncelerim olacak. Ben dediysem olur, %100 olur, bana vahiy geldi, uyarı geldi gibi bir iddiam yok. Yanılabilirim. Kendi araştırmalarınızı kendiniz yapın. Benim dediğim dedik değildir. Sen öyle dedin de böyle oldu, böyle dedin de böyle oldu olmalısın arkadaşlar. Burada arkadaşça muhabbet ediyoruz, sohbet ediyoruz. Evet, Ripple'a bakıyoruz sevgili dostlar. Ne oluyor? Fiyat 1.91. Fiyat dünden bugüne 0.72 hafif artmış. Fiyatın artması güzel. Ama hacim tarafına baktığımızda hacmin bunu desteklemediğini görüyoruz. Hacim %25 düşmüş bugün düne göre. Şöyle haftalık olarak bir grafik açtığımızda haftalık olarak yeşiliz. %1.18, %1.20 civarında yeşiliz. Şöyle biraz daha uzatalım. Aylıkta bakalım. Aylıkta da %2.60 yeşiliz. Arada aylıkta kırmızılara indiğimiz olmuş. Şuralarda ve buralarda aşağıya doğru inmişiz. Yıllık olarak baktığımızda geçen yıla göre bayağı bir eksideyiz. Geçen yıl bildiğiniz üzere Kasım ayı vardı. Kasım ayında Amerika'da Trump seçimler vardı ve Trump kazanmıştı ve Trump'la yöneticileri, XRP'nin yöneticileri beraber yemek yiyorlardı. Beraber böyle işler yapıyorlardı. Çaya çıkıyorlardı. Konuşuyorlardı, konuşuyorlardı. Sonradan ne olduysa birdenbire Trump'ın aklına bu XRP'nin aslında Kamala Harris'ı desteklediği geldi. Ve o gün bugün araları bozuldu. Bunların Kamala Harris'ı desteklediğini kim hatırlattı? Araya kim kara kedi koydu? Bunlar açıklanmadı. Ama o gün bugün sevgili dostlar son bir yılda yaklaşık %38'lik bir kayıp yaşıyor Ripple. Bir önceki seneye göre de baktığımızda oldukça yüksek. Çünkü 0.40'lardan gelmiştik 3 küsür dolarlara. Şimdi de 1.91 seviyelerdeyiz. Dediğim gibi hacimde ne yazık ki düne nazaran düşük. Şöyle bir XRP'nin göstergelerine bakalım bir de sevgili dostlar. Göstergelerde momentumumuzun kuvvetlendiğini görüyoruz. Son 10 günlük ortalamalara baktığımız zaman momentumumuz 10 gün öncesine göre daha iyi. Bu oldukça olumlu. Alalım mı peki diye baktığımızda MACD bize engel oluyor arkadaşlar. Hayır diyor, alım yapmayın. Yükseliyor, uçuyor, kaçıyor, gidiyor demek için henüz erken diyor. Bize bir uyarı veriyor. Tamam, 10 günlük momentumumuz iyi.
Ama bu momentum tek başına alım için iyi değil diyor. Bu tarafa geçiyoruz. Hull hareketli ortalama 1.87'nin üzerindeyse iyi diyor. Bir problem yok diyor. Ama arkadaşlar hem MACD'nin sell sinyali veriyor olması hem de bir coin'in yükselebilmesi için, yani olmazsa olmaz. Ne olması gerekiyor? Hacim olması gerekiyor. Ne olması gerekiyor? Para girmesi gerekiyor. Paranın girdiğini, hacmin girdiğini nereden anlayacağız? Tabii ki de baktığımızda hacim ağırlıklı ortalamaya bakacağız. En azından son 20 günün üzerinde bir hacim oluşmasından anlayacağız Ripple'ın yükseleceğini. Bu da nereden geçiyor? Bu da 2 dolar 0.14'ten. 2 dolar diyelim. Sıfırları karıştırmayalım. 2 dolarlardan geçiyor. 2 doların üzerinde günlükte kalıcılık arıyoruz. 2 doların üzerinde günlükte bir kalıcılık gelirse 2 dolardan sonraki bir sonraki hedefimiz 2,5 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü 2,5 dolarda da 200 günlük basit hareketli ortalamamız var. Şimdi bakınız, tekrar ediyoruz. 1.87'nin üzerinde ise problem yok. Hedef 2 dolar. 2 doların üzerine attığında tekrardan önümüz ikinci bir açılıyor. Tren istasyonları gibi düşünün. İstasyon istasyon ilerliyoruz. Kalkış 1.87. İlk istasyon 2 dolar. Bir sonraki duracağı istasyonsa 2,5 dolar olarak görülüyor. 2,5 doların üzerine atmayı başardığında XRP ise artık boğa rallisi hazır gibi görülüyor. Teknik olarak kıymetli dostlar. Peki taktik olarak vaziyetimiz ne? <laughs> Tekniği verdik, bir de taktiği verelim. Temel analiz olarak şöyle bir baktığımız zaman Ripple'da evet bir yükseliş var. Yani birkaç gün öncesine göre bir yükseliş var. Ve baktığımızda Bitcoin'e göre, Ethereum'a göre de biraz daha toparlanma var arkadaşlar. Niye böyle bir baktığımızda, böyle içerilere doğru bir baktığımızda karşımıza XRPL isimli Ripple'ın tokenizasyon organizasyonu geliyor. Asıl hikaye de aslında burada başlıyor. XRP Ledger üzerindeki tokenleştirilmiş varlıkların toplam değeri 2 milyar doları aştı arkadaşlar. Bu oldukça olumlu ve oldukça başarılı bir rakam. Ve bu rakama baktığımız zaman da sadece, yani şöyle baktığımızda 1-2 ayda içerisinde oldu her şey. Bütün hikaye 1-2 ayda oldu. XRP tarafının bu tokenizasyon tarafına aşırı derecede para gelmeye başladı. O tarafa para akmaya başladı. RLUSD isimli stabil coin'ine baktığımız zaman Ripple'ın bu taraf üzerinden özel krediler ve emtia tokenizasyonu ve XRPL'yi sadece bir transfer ağı, hani bir yerden bir yere para transferi amacıyla değil, birçok kurumsal firmanın finansal altyapısı haline getirmesinden kaynaklı.
DXC Teknoloji ile bir anlaşma yaptı bildiğiniz üzere ya da bilmiyorsanız bilin, söyleyeyim. DXC olarak yazılır. DXC Teknoloji ile yapılan entegrasyonda aktif hale gelmesi de oldukça kritik tabii ki sevgili dostlar. Çünkü bu tarafa baktığımız zaman da bu DXC'den sonra yaklaşık 5 trilyon dolarlık geleneksel bankacılık sistemine entegre olan paraya doğrudan temas etmesi haline geliyor XRP'nin, Ripple'ın sevgili dostlar. Bunlar oldukça olumlu, oldukça başarılı, olumlu gelişmeler. Bunlara baktığımızda sevgili dostlar uzun vadede XRP tarafında bir sorun görülmüyor temel olarak baktığımızda. Biraz daha böyle kısa taraflara, yakın tarafa baktığımız zaman bildiğiniz üzere XRP'nin ETF'leri Amerika Birleşik Devletleri'nde şu an çıktı, alınıyor, satılıyor. Bu tarafta çıkış var. Sıkıntı da burada zaten. XRP'nin kendi içerisine sosyal duyarlılığına baktığımız zaman, yani kendi Ripple'ın kendi korku ve açgözlülük endeksi tarafına baktığımız zaman aşırı korku bölümündeyiz. Yani yatırımcılar korkuyorlar Ripple'dan şu an. Büyük bir çöküş yaşamasından korkuyorlar. Kimler? ETF yatırımcıları korkuyor. Kimler? Küçük yatırımcı korkuyor arkadaşlar. Küçük yatırımcı tarafına bakıyoruz, XRP'lerini satıyor. ETF yatırımcılarına bakıyoruz. Çıkış var. Bu taraf iyi değil. Şöyle bir içeriye gidiyoruz. On-chain verilerine bakıyoruz. Zincir üstü verilere girdiğimizde ise balina hareketlerini incelediğimizde ise yaklaşık olarak elinde 1 milyon adet XRP üzerinde tutan para sahipleri, balinaların sayısında artış olduğunu görüyoruz. Ripple'ı öteden beri, Ripple tarihini çok iyi bilen, Ripple'ın geçmişini bilen, Ripple'ı alıp tutan balinaların bu düşüşleri, insanların korkup bu ETF çıkışlarını, insanların bu küçük yatırımcıların çıkışlarını fırsat olarak değerlendirip daha fazla alımı yaptığını görüyoruz. Ve buna baktığımızda, hani tarihsel olarak baktığımızda da bu adamların kazandığını görüyoruz. Küçük yatırımcının değil de asıl bu tutanların satış yapmasıyla XRP'de bir çöküş olur. Bu balinalar, bu elinde çok fazla XRP tutan balinaların şu an aldığını görüyoruz. Bu da yakında hani XRP büyük bir düşüş mü yaşayacak, yoksa büyük bir sert bir yükseliş mi yaşayacak diye böyle bir oransal olarak baktığımız zaman büyük bir yükseliş yaşama ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Çünkü büyük abiler, büyük ablalar, balinalar Ripple'ı küçükler satarken toplamaya devam ediyorlar.
Öte yandan işte Ripple'da büyük bir hareket bekliyoruz. Evet, Ripple'da büyük bir yükseliş bekliyoruz. Ama ve lakin elimiz kolumuz bağlı. Nereye bağlı? Bitcoin'e bağlı. Bitcoin'e baktığımızda bu sabahki Bitcoin videomuzda da anlattığımız gibi Bitcoin sıkıntılı arkadaşlar. 90 bin barajını bir türlü Bitcoin aşamıyor. Geliyor 90'a takılıyor, vuruyor 90, sağdan 90, soldan 90. Onun üzerinde 94'ler var. Her neyse, bunlar başka bir videonun konusuydu. Bitcoin sıkıntılı olduğu için sadece o tarafta Bitcoin tarafında genel kripto para piyasalarında sıkıntı olmasından dolayı sadece Ripple'da can sıkıcı hareketler devam ediyor. Bir türlü o beklediğimiz sert yükselişleri yapamıyor. Ancak şimdi grafiğimize bakalım. Grafikte bu grafiği bir önceki analiz videomuzda çekmiştik. Orada anlattığımız bir hikaye vardı. Şimdi Ripple tarafında, burayı da kapatalım. Ripple tarafında sevgili dostlar iki tane trendimiz oluştu. Bir tanesi kısa vadeli trend. Kısa vadeli trend kırıldı ve diyorduk ki hedef şu uzun vadeli trend buraya vurması ve ardından düşmesi. Vurup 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 en son kırdığında asıl hareketi yapması idi. Öyle de oldu. Geldik. Evet, birinci düşen trendi kırdı. Birinci düşen trendi kırdı ve buy sinyali yaktı geçmişte. Ve buy sinyali yaktı şu an. Ardından üst banda vurdu. Ardından üst banda vurdu. Ardından aşağıya doğru indi. Yukarıya vurdu, geri geldi. Vurdu, geri geldi. Vurdu, geri geldi sevgili dostlar önceden. Şu an bizim Ripple tarafında beklediğimiz hareket nedir? Vurup geri gelmesi. Vurup geri gelmesi. Vurup üzerinde kalması. 2 doların üzerinde kalması sevgili dostlar. 2 doların üzerine attığında işte birinci istasyonumuza gelmiş oluyoruz. İkinci istasyon nereden geçiyor? İkinci istasyonda işte bu hareketli ortalamadan, kırmızıdan geçiyor. Buna vurup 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 düşmesinden geçiyor. Yani 2,5 dolarlar bölgesinden geçiyor. Bu da bizim ikinci istasyonumuz. İkinci istasyonu kırdıktan sonra hedef zaten 3,5 dolar. Yani öteden beri gördüğümüz bir hedef burası 3,5 dolar. 3,5 dolara geldik. Varsayıyoruz ki 3,5 dolara geldik arkadaşlar. Bu şu an olumlu senaryo olarak ilerliyoruz. 3,5 dolara geldiğimizde Bitcoin uçuyor, kaçıyor, gidiyor. Piyasa toparlanmış. Altcoin'lere para girdiğini varsayıyoruz. İşlerin yoluna girdiğini varsayıyoruz. O zaman XRP 3,5 dolarda kalır mı? Tabii ki de kalmaz. Tepeden dibe doğru bir Fibonacci çalışması yaptığımızda 3,5 dolardan sonraki Ripple hedefimizin 5 küsür dolarlar olduğunu görüyoruz. Sonra baktığımızda 7,5 dolarlar, sonra da 10 dolar hedefi var XRP'nin. Görmedim, duymadım, bilmiyorum olmasın.
Bu iyi senaryoydu. Kötü senaryo neydi sevgili dostlar? Kötü senaryo şu yeşilin girmesi, yeşil alana girmesi, hatta yeşil alanın altına sarkması. Yeşil alanın altına sarktığında arkanıza bakmadan kaçınız arkadaşlar. XRP'ye girdim, zarar ettim, kol keseceğim, bacak keseceğim deyip arkanıza bakmadan kaçacaksınız. Çünkü aşağılarda 1.24'ler var. 1.24'ün altında 0.80'ler var. Onun da altında Allah korusun 40'lı seviyeler var. Bu da kötü senaryo. Yeşil bölgenin altında bir kapanış gördüğümüzde arkamıza bakmadan kaçıyoruz sevgili dostlar. Bu ihtimal zayıf. Yani yeşile girmesi ve altında kalması çok düşük, çok zayıf bir ihtimal ama kağıt üzerinde böyle bir ihtimal var. Hareketlere bakın sevgili dostlar. Geliyor, sert bir fitil atıyor geçmişte. Geliyor, sert bir fitil atıyor gelecekte. Ardından yamalar, hareketler, ardından yamalar, hareketler. Düşen trendi ardından kırıp buy yakıyor. Düşen trendi kırıyor, buy yakıyor. Tepeye gidiyor ve düşüp vura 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 düşüp sonra kırınca öne açılıyor. Şimdi düşüyoruz, vuracağız, vuracağız. En sonunda 2 doların üstüne attıktan sonra önümüz açılmış olacak. O halde Ripple'ı şöyle özetleyebiliriz. Kısa vade düşünüyorsanız olumsuz. Çünkü daha vuracak, geri çekilecek, vuracak, geri çekilecek, vuracak, çekilecek. Canımız çok sıkılacak kısa vadede Ripple konusunda. Ama orta uzun vade bekleyebilirseniz sevgili dostlar, Ripple'da her şey yolundadır. Ripple yatırımcısına gerekli olan tek şey sabırdır, o kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.